Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ormanda Xin Zhao oynuyoruz. Kendisi sevdiğim bir şampiyondur. Bayağı da güçlüdür bu arada. Bakalım neler yapacağız, neler göreceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz. Şöyle bir üçüncü yetenekle başlayalım. Buradaki saldırı hızıyla birlikte kesmek istiyorum. Sonra zaten ikinci yeteneğimizi açacağız. Kırmızıdan başlıyoruz. Xin Zhao arkadaşlar güçlü bir şampiyon. Can çalması var, tanklığı var. Ultisini doğru kullandığınız zaman takım savaşında araya girip hiç hasar yemeden çıkabiliyorsunuz. Keşke onu arkaya atmasa, daha da geciktim. Aa, o da hiç vurmuyor. Teşekkürler. Tamam abi. Gidin de minyon kaçırmayın, canını yediklerim. Ben minyon kaçınca sinir oluyorum. Bak çok geç kaldılar. Bir minyon kaçtı. Bütün ormanı döneceğim arkadaşlar. Hemen şuradan hop golemlere başlayalım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer video çarpı atmayı unuttum konuşmaktan. O kadar hızlı kestik ki, o kadar çok yardım ettiler ki. Video hoşunuza giderse arkadaşlar iki saniye zayıf lütfen like atmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur diyelim ve maçımıza fokuslanalım. Orta koridorda Akali var. Çok ittirmiş. Şurayı da alıp ona gidebilirim ya. üç level'da. Şunu keselim. Buradan Yampiri yengece gideriz. Yampiri yengeçten sonra da Akali'yi bir uçarız bakalım. Lan. Birinci yeteneği açmadık. Kendimi fazla level hissettim. Birinci yeteneği vereceğime gittim nereye verdim. Hmm. Karşının mavisi duruyor. Jungle Kim Lee Sin. Anladım abi. Bekleyin. dört level olup birinci yeteneği açsaydım. Şimdi Lee Sin'in mavisine bir totem koyacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Lee Sin buraya. O da benim mavimi çalıyor büyük ihtimalle ya. yüzde doksan o benim maviye gitti arkadaşlar. Evet. Mavileri takaslıyoruz. Lux keserse iyi olur. Ölmesin de. Flash artı üçüncü yetenekle keserim diyecektim. Bizimki kesti. Ölme kanka, geldim. Tamam. Şurayı da ittirelim. İt burayı kanka. Vallahi Lux ölmesin diye direkt flash attım arkadaşlar. İyi ki de atmışım, yoksa ölebilirdi. Çok temiz oynadı burayı. Güzel. Üstünde mavisi de var artık. Benim mavi ona geçmiş oldu. Şu karşının ormanını biraz dürtelim. Şurayı alalım. beş level'ım, o yüzden fazla korkmuyorum. Flash'ım yok ama şurayı da aldık. Hadi bir Mundo'yu deneyelim. İlk döndüğümde ilah sindiren mi alsam kara balta alırım ya.
Bu hiç haritaya bakmıyor galiba. Kenan çok geç kaldım be kanka. Erken gelsen kesmiştik onu. Şöyle arkadaşlar gidiyormuş gibi yapacağım. Ama buraya gireceğiz. Tabii ki gitmeyeceğim. Şuraya geçebilirim, görmez. Son buraya bir ninja baskın deneyip base'leyeceğiz ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Oğlum çok agresif, gereksiz oynadı ya. Oğlum. Kenan niye beklemiyorsun kanka? Çalıda zaten duruyorum. Mundo'ya kule altı girilir mi lan? Çok kötü oynadı. Ben gireceğini düşünmedim bile. Neredeyse ben de ölecektim. Saldır desem de saldırmaz arkadaşlar. Yemin ediyorum. Hep böyle oluyor. Karşı bakayım ayakkabı zırh çıkarız ama Brand de var, şey de var. Şunu alıp aşağı koridora gideceğim. Aman abi sakin. Çarpımızı da atalım. Aşağı koridoru öne geçireceğim ki arkadaşlar ejder çıktığında alalım alev ejderi. Bakayım geliyorum. Buna da uçabilirim. Tamam şöyle gidelim. İkinci ile üçüncü yeteneği kullandıktan sonra birinci yeteneği kullanıyoruz ki arkadaşlar onların bekleme süresi azalsın diye. Tamam, baitlemeye çalışıyor da fark etti gibi. Çok belli etti. Kanka birden ölme de aman. Gelin şuna girelim ya, gel. Gel gel gel. Hızlı bir şekilde alev ejderi gizli ve hızlı. Canon çok kötü ki. Üçüncüyü mü ölmüş? Üçüncüyü de ölmüş. Şunu bir şöyle ultiyi açayım, tamam. Kestin değil mi onu? Helalsin. Şöyle vereceğim. Saldırı hızını istemiyorum ya. Birinci yeteneği güçlendiririm. Üçüncüyü mü fulliyorduk? Unuttum lan ben. Güzel. Orada neredeyse flash'ımı kullanacaktım. Vayne kesti. Orman dönmeye devam. Güçlüyüm şu an ben. dört bin iki yüz. Farmımız da çok iyi. Ama Mundo'yu o kadar fitliyor ki nasıl keseceğiz bilmiyorum. Neyse ilah sindireni de çıktıktan sonra Mundo'yu keserim ben. Mavim çalınmış mı yine? Evet. Lux'ın yapacak bir şey yok orada. Şuna bir zıplayalım. Kaç gold? üç bin. Çok pahalı ya.
Mundo'ya gitsem kesemeyiz. Neyse ejderi aldık. Ben bir base atayım. Aha. Dövün onu. Şuradan bir base atalım arkadaşlar. Ayakkabıyı alacağım. Helal lan. Savaşta manam bitebilir. Stunla onu. Güzel. Nice. Skoru ben alsaydım daha fazla sevinirdim arkadaşlar. Gerçekten yani skoru alsam daha fazla sevinirdim. Çünkü güçlüyüm, iyice güçleneceğim, beni durduramazlar. Vayne mid'e doğru gidiyor. Biz burayı bir itelim. Güzel. Tüm ormanı dön abi. Tüm ormanı dön. Şuralarda dönüp base atacağım. Base attığımda çok güçleneceğim bu arada. Helal, Lux çok güzel oynuyor ya. Yine ağzımızla nazarımızı değdirdik ya. Kime iyi desek iki saniye yaşamıyor. Orta kuleyi alacaklar. Yapacak bir şey yok ona. Manam yok ki arkadaşlar. Manam olsa oraya ben girerim de. En azından şunu tutalım. Ayakkabı parasını toplayıp öyle base atacağım. Hop. Şunu alınca tamamdır. Ayakkabı parası da geldi. Base'leyelim. Aynen Vayne, aynen kanka. Ayakkabımızı da aldık. İlah sindiren de var. Şu an bayağı güçlüyüm. altı bin dokuz yüz zaten farmda takımda birinciyiz arkadaşlar. yedi K farmımız var. Ama karşıda Mundo ile Lee Sin çok kasmış. İnanın ki benim amacım skor almak değil yani. Şöyle tabii ki skor almak isterim ama gold kasmak ve oyunu taşımak benim için daha önemli. Lee Sin de geldi. Aferin size. Çıkın çık çık çık. Onu keser o. Onu keser o. Vallahi kesemiyordu. Tamam. Direkt bıraktım onu, kovalamadım. Şey Mundo'ya döndüm ki onu durduralım diye. Onu bile kesemiyorduk abi. Şurada bir base atalım. üç bir üç. K D A'm takım skoruna göre çok düşük.
Lan. Lan dur. Şunu alalım, go. Bir dahaki itemle çıkacağız. Aklın sonu kes. Lan ne oluyor? Allah'ım markette iki saattir oyalanıyorum ya. Aklın sonu çıkacağız. Karşıda Brand var, Akali var, helal. Tam ölmeyin abi. Alamete geliyorum. Ejder var. Zorlayacak mı lan o? Zorlayacak. Güzel. Senin ben an. Ya bana zorla küfür ettirecekler ya. Vallahi bana zorla küfür ettirecekler. Bok var kendine mavi alıyorsun. Geri zekalı. Manam yetmiyor işte. Beyinsiz. Alameti çaldırdım. O da benim salaklığım da arkadaşlar. Tilt olunca yani. Şöyle gidelim de ejder çıktı diyecektim. Kanka bana yakınlaştırdın. Allah Allah. Allah Allah. Base atmaması gereken benim, yemişleri de yedi. Mecbur base atacağım şimdi. Şu ejdere bir totem bırakalım da. Şu base'i bir atayım. Roket kemeri çıkmayacağım. Şunları alalım gidelim. Hadi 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 doldur canı doldur. Hem çok hasar veriyoruz hem de takım savaşının ortasında durabiliyoruz. İşte dövüşçü şampiyonların sevdiğim özelliği bu arkadaşlar. Pyke'ın burada da aldığı kill'in gold'ları bize geliyor değil mi? Bilgisayarda öyle de burada öyle mi bilmiyorum. Lee Sin'e dönün abi. Beni çıkart. Gelmiyorlar ki. Helal lan Lux. Lux'a çok yükseldim lan. Vallahi çok güzel oynuyor. Helal sana koçum. Ne oldu abi? Alo alo alo. Gelme oğlum yanıma, beni de öldüreceksin. Nice. Zor kestik. Çok kilimi çalıyor ama ya. Bu arada bizim loncadan arkadaşlar Pyke. İnternet gitti, kuduracaktım orada ölseydim ya. Mis gibi pozisyonda internet mi gider abi? Artık can çalmam da iyi. Roket kemer parasını biriktiriyorum da şu Brand'e ben direkt girerim. Ultim var.
Skor almak için kendimi riske atıp da ölemezdim arkadaşlar. Lux kesti. Lux hak ediyor da zaten kesmeyi. Base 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 base. Aklın sonunda çıktık. Ver roket kemerinde. Bundan sonra bir de ölümün dansını çıkacağım. Ölümün dansını çıktıktan sonra zaten skor aldıkça canımızı toparlayacağız. Çok daha temiz olacak. on bir bin dört yüz. Farmda oyunda birinciyiz. Geliyorum abi. Aman dikkat oraya. Ölmeyecek mi lan? Tamam. Burayı iyi oynadık. Arkadaşlar ikinci yeteneği tutturduktan sonra üçüncü yeteneğimizi daha uzağa atabiliyoruz. O yüzden burada ikinci yeteneği tutturduktan sonra kafasına yapıştırdım üçüncü yeteneği. Şey, evet üçüncü yeteneği. Red var mı? Var. Bütün rakip ormanını dönmek istiyorum. Çünkü farmda evet birinciyiz ama arkadaşlar önemli olan gold'da en fazla kasmak değil. Bunu sürdürebilmek yani bunu sürdüremezsem bir anlamı kalmaz. Şuradaki minyonları da ittirelim hemen. Gördüğünüz gibi araya giriyorum. Deli gibi hasarımı verip of be, gördünüz mü şunu? O kadar kişi arasında Mundo'yu kestim arkadaşlar. Mundo yani itemlerine baktığımız zaman öl-, ki gün ateşi var, ölü adamın zırhı var. Düşünün, ona rağmen kestik. Bu arada ölümün, ah be ya, şu itemi, şu itemimiz, şu itemimiz biraz önce olsaydı ben orada var ya hepsini keserdim arkadaşlar. Mundo'yu kestikten sonra çok deli can yenileyecektim. Ardından devam ederdim onları kesmeye. Gücümü görmüş olduk az önceki pozisyonda. Bu güzel oldu. Hop helal Lux. W'si gelirse aşağı doğru kaçabilir. Duvara nasıl yapışmadı lan o? Aşağıdan alamet geliyor, ona gitmem gerekiyor arkadaşlar. Şu an koşup da şuraya skor almaya gidemem. Kule vermek istemiyorum hiçbir şekilde. O gelene kadar ben bir redimi alayım hemen. Lee Sin buraya mı geliyor? Evet. Yemin ediyorum kucağıma geldi ölmek için.
Şunları da yiyelim de manamız bitmesin. Artık son item koruyucu arkadaşlar. G'yi de çıktık mı? Oğlum ya çok iyi Mundo da. Caitlyn'e falan fokuslanamadım. Diğerleri de hep sonradan gelince. Flash'ım var, oynarım. Kafalarına zıplayacağım, dur.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Geldiği an roket kemeri atıp ikinci etini atıp kafasına uçabilirim. Şu Mundo'ya bir gidip keseyim ya. Beni birebir de alma ihtimali yok. Sıfır gibi bir şey.
Savaşçının iradesini
Şu an çok güçlüyüm çünkü. E, o itmeye devam ediyor. Hiç totemleri yok mu? Geldiğimi görmedim mi bu? Nereye gitmiş abi bu? Bekleyin, geliyorum. Ejder çıkacak. Ölmeyin de şu ejder T F'si öncesi. Lux yapma be. Kaldı, arada kaldı. Abi kurban olduklarım Mundo Focus ne A D C varken. Üçüncü ejderimizi de alalım. Hop. Rakibi perişan ettik ya. Al abi burayı, al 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 al.
Kralımın emrinde.
Güzel, şurayı da atalım. Helal lan size, bitirdik. on bir iki on üç K D A'mız da iyi. Oyunun başında biraz düşüktük de. Abi ne bitirmeyin, saçmalamayın ya. Kastık ya, şımaracaklar illa. İlla şımaracaklar, skor almak istiyorlar. Burada ben öleceğim değil mi? Sizin ben var ya. Küfür hak ediyorlar abi. Skor almak için oyunu bitirmemek ne ama? Satsam oyunu haklıyım ya. Götü kalktı bizim takımın.
Geri çekil atıyorlar şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. O zaman gidin bir... Lan oyunun sesi size gelmiyor şu an. Ay, mikrofon da şimdi sokacağım bu mikrofona da yerinden çıkıp duruyor. Oyunun sesi gelmemiş belli bir süre büyük ihtimalle size. Abi gitsinler o zaman C S G O, ondan sonra Valorant falan oynasınlar. Böyle skor almak istiyorlarsa. Bu oyun skor oyunu mu ya? Ana kuleye kadar ittirmişiz. Skor almak için geri çekil atıyor geri zekalılar. İnşallah kaybederiz bu arada.
Zafer bizim olmalı.
Şurayı da alalım.
İradesini kıramazsın.
Direkt girip bitirmek gerekiyor. Aslında barona gelseler yine bitireceğiz de.
Kaçmaz.
Lütfen gelmezler ki barona. Yetişemem ki. Onu mu kovalayacağız ya? Neyse koruyucusunu alsın da.
Daima ileri.
Cidden Lee Sin kovaladık.
Zafere ramın
Gelin abi şunu alıp da bitirelim. Ne uğraşıyoruz?
Kralımın
Şu kadime bir girelim de arkadaşlar. Takımın dediğim gibi bitirmeye pek bir hevesi yok. Oralı olmuyorlar. Biz bitirmeye çalışalım. Baron'da girmiyorlar. Neyse ki kadimi tek başımıza alabiliyoruz. Bak buraya getirir rakibi. İnşallah yeniliriz.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Vayne çekti de üstümüze getirdi adamları, şaka gibi. Pyke oyunu bitiriyor. O yüzden burada baitliyorum onu.
Güzel. Güzel oyun da çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. M V P olmuşuz. kırk dört K. Güzel. En fazla hasar biz vermişiz. Görmüş oldunuz arkadaşlar Xin Zhao'nun gücünü. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Pyke de güzel oynadı. Like'ı, yorumu söyledim. Abone değilseniz abone olursanız güzel olur. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri. Bay bay.